Kazanan kimdi? Driver'dı. Driver'ın hakkıdır o zaman. Driver kazandı.
Breaker vurdu, altıncı killini aldı. Bilek. Sen senkronizasyon. Bileydim ben de, bileydim ben de kutu atardım ya.
Enver abi pizzadır be. Abi Talha Tüpekleri almış.
Senden de kardeşim.
Geleni tarıyor yemin ederim.
Bak bizim klanda Nurullah var, Samet var. Onlar P U B G oynarlar.
Amacıyla.
Ha, cilt bakımı.
Aynen.
İçeyim dedim. Bir de suyu soğuk severim ben. Soğuk içerim. Aldım soğuk suyu, lıkır lıkır içtim.
Abi ben de çayı soğuk severim.
Hadi canım sen.
Bir tane yonca.
Breaker vurdu, altıncı killini aldı. Black de öldü bu arada. Son dört kişi abi. Talha.
Katkıda bulunuyormuş. Bu ne?
Sen senkronizasyon falan mı yaptın? Bir şey mi yaptın?
Açtı.
Diğerinde bitti. Diğerinde Ronaldo bitti, o kullandı.
Kullandı mı? Allah eğlenecek.
Aynen.
Aa, eğlenecek abi.
Eğlenecek. Abi niye sürekli alana gidiyorsun?
Elendi.
Neden sürekli alana gidiyorsun?
Ama yedi kili var ya. yedi kili var. Elensen ne olacak ki? yedi kili var adamın. Bence alırdı isteseydi ya.
Aynen öyle. İstese alırdı ya. Bir çatışmaya girseydi.
Aynen, çatışmaya girseydi alacaktı abi.
Ve kazanan kimdi? Striker'dı. Striker'ın hakkıdır o zaman. Striker kazandı.
Selamünaleyküm abi.
Abi şu an seni oyuna davet ediyor.
Aleykümselam Bırakır, hoş geldin.
Bir git.
Hoş bulduk abi.
Ee, takip ediyor musun sen bizi YouTube'dan? Necmettin Altıntaş. Tamam, yazmışsın orada.
Evet abi, şu an başka hesapta kayıtlı olduğu için zaten sen beni tanıyorsun, ben seni takip ediyorum zaten.
Ya ben V X beşlere ban atmak istemiyorum dedikçe bak
Tamamdır.
Kendi hesapta
Şimdi
hep bir tartışmaya giriyoruz. Yemin ederim hepsine ban atıyorum bak.
hesaptan direkt ben yazdım abi, ondan takip ediyorum yani.
tamamdır Bırakır. Şimdi güzel oynadın ya. Helal olsun. yedi kilo aldın.
Eyvallah.
Sen büyük ihtimal şeyi almışsındır. Dünden beri etkinlik var ya, elmas etkinliği. Yükledin mi elmas? Oo, sen satın alma yapmamışsın hiç.
Valla
Şu an sana, şu an biz sana e, iki yüz elmas göndereceğiz abi.
hiç abi yapmadım.
yüz on değil. Biz sana iki yüz elmas göndereceğiz. Yüzde oyun verecek. üç yüz elmas olacak.
Oha.
Abo vallahi üç yüz elmas olacak. Sen çünkü oyun elmasını da almamışsındır. Biz iki yüz göndereceğiz.
Evet abi, hiç yükleme yapmadım.
Aynen, iki yüzü gönderdik mi yüz satın almış gibi oluyorsun. üç yüz elmas alacaksın şimdi. Hadi bakalım.
O iyi. Eyvallah abi.
Allah güzel olmuş bu. Sevindim senin adına. De benim te telefonda şarj kalmamış da. Şarjım bitmiş abi.